Şekillere bak abi. <laughs> Yapalım. Haydi Daredevil. <laughs> Elektra. <laughs> Yapıştı. <laughs> Herkese selamlar arkadaşlar. Marvel Strike Force videosunun bir diğer bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum ki bir önceki bölüm sevilmiştir ve ha, ben de bir diğer bölümü sizlere yapmayı istedim arkadaşlar. Bir önceki bölümde hikayede oynadık ve bir sonrasında da etkinlikler açıldı. Etkinliklerde neler olduğuna şimdi bakacağız. Sonrasında tekrardan hikaye macerasından ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle e, kahramanlar bu kadar. Thor neredeyse açılacak arkadaşlar. Ee, başka açılacak olan bir kahraman şimdilik yok. Şimdi en iyisi Punisher bende. Şimdi ne yapalım? Punisher. Bayağı zor ya. Birkaç kez denemiştim de zorlanmıştım. Başlayalım. Kolay olur ise e, bir diğer bölümü de oynarız. Heh. Evet bayağı bir. Evet bayağı zorlayacak. Gücümüz yetersiz herhalde. Oha. <laughs> Ya bak yine. <laughs> Lan gücüm yetersiz diye. Oha. Dur bekle bekle. Heh, hadi bakalım. <laughs> Abi. Heh, yapalım. Çık. Pul iyisin ha. Harbi iyisin. Tamam iyileşsin. Tamam.
Tamam. Bir yerine saldırak. Heh. Tamam. Bir kez daha yapalım lütfen. Oh. Tamam. Hadi Deadpool. Deadpool düşük ya. <laughs> Şey herhalde ya bu. Black Widow. Oh be, şekillere bak abi. <laughs> Tamamdır. Crossbones için parçalar toplanıyor. Şimdi ise arkadaşlar bir Elektra'nın olduğu macera ile ilerleyelim. Söylemiştim zaten arkadaşlar. Yani bir saniye. Luke'u şöyle yapalım. Elektra'yı kullanmayı istiyorum abi. Etkinlikten ilerleyeceğimi söylediğim için arkadaşlar şimdilik hikaye kısmını e, biraz biraz daha bekleteceğim arkadaşlar. Bir, e, Elektra'nın olduğu etkinliği de tamamlayıp daha sonrasında hikayeye başlayacağız arkadaşlar. Hı, tamamdır. Haydi başlayalım Daredevil. Oo bak bu kez Daredevil ileyiz. Yapalım. Haydi Daredevil. <laughs> Ne yapıyor ya? Şöyle yapalım arkadaşlar. Güçsüz yeteneğimiz ya güçlü yeteneği sataşma etkisini e, iptal yaptığımda kullanayım. Elektra. Hadi kız. Oo abi çok savunmasını art. <laughs> Haydi bakalım. Daredevil hazırlanıyor herhalde. Deadpool gerçekten komik ya. Tamamdır. Punisher. Oo. Tamam, yenilesinler. Yenile... Hmm, bir saniye. Yenilenim yaptıklarında gerçekten e, avantajımız düşüyor ya. Tamam. Tamam. Oh be Daredevil. Şöyle yapalım şimdi. Hadi Spider-Man. Elektra. <laughs> Dur dur. Yapıştı. <laughs> Dur dur.
Tamamdır arkadaşlar. Ee, bu kadar yeterli. Mysterio karşı olacağımız için arkadaşlar bu bölümü birlikte bitirelim. Maestro by Nick Fury ve Punisher. Şimdi tamamdır. Hmm, kahraman karakterler, pardon, kahraman. Evet. Abi ben bunları nereden açabilirim ya? Bak, o kadar iyi kahramanlara yapılmış ki. Ben abi bunları nereden açabilirim ya? Arkadaşlar bunları nasıl açacağımı bilen birileri eğer bu videoyu izliyorsa lütfen yorumlar kısmında kolay bir şekilde bunları nereden bulabileceğimi bana yazar ise kesinlikle sevinirim arkadaşlar. Örümcek Adam bir mesaj yolluyor. Rocket Raccoon. <laughs> Oha! <laughs> Bir sürü yani. Şöyle yapalım. Arkadaşlar adamlar gerçekten zevkli bir oyun yapmış. Şimdi ne yapıyoruz Punisher? Yok ya, saldırı gerçekten düşük. Ya şimdi herhalde en iyisi Deadpool, Örümcek Adam ve Punisher herhalde. Oh! <laughs> İyileştireyim. Deadpool iyileştirir kendisini. Ve Deadpool <laughs> hop, Shield sıhhiyecisi. <laughs> Hadi örümcek adam. Vay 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 abi, şekiller ya. Hazırlanın arkadaşlar. Haydi. Heh. Of tamam. Oha. Gücümüz yetmiyor. İyileştir bakalım sıhhiyecisi. İşte olmadı. Haydi Punisher. Oo, rakip tabi yenilenmeyi yapar. Oh. Oh, Luke'u uçurdu resmen. Şimdi Örümcek Adam. Örümcek Adam en iyisi herhalde ya. Abi adamlar ne yapıyor? Haydi bakalım. Ne yapalım? Şunu bir halledek.
Oha! Ne oldu lan? Sağlığı full. Ne yaptı bu? Ya. Ha işte öyle yapış yere. Ne yapıyorsun Punisher? Aha örümcek. Oha! Oğlum ne yapacağız ya? Kaybettik. Arkadaşlar bu bölümü tamamlayamayacağız ya. Şöyle yapalım şimdi. Listeye bakıyorum. Crossbones'un tamam. Şunlara bakalım. Heh, tamam. Güzel oldu ya. O kadar güzel oldu ki. Her neyse arkadaşlar, bu bölümü biraz kısa yapmak iyi oldu. Umuyorum ki beğeneceğiniz bir Strike Force videosu daha olmuştur. Bir diğer videolar için lütfen desteklemeyi unutmayın. Ve her video için iyi bir beğeni yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yorumunuzu paylaşmayı, kanalıma abone olmayı ve her videoma iyi bir beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolar için kanalımı desteklemeyi lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.